Şöyle bir durup düşündünüz mü? Bugün içinde yaşadığımız dünyayı mümkün kılan o birkaç temel icat neydi diye. Gelin, ateşin kontrolünden cebimizdeki süper bilgisayarlara uzanan bu inanılmaz hikayeye birlikte bakalım. İnsan zekasının en parlak anlarına ve her şeyi değiştiren o dönüm noktalarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Konumuza tam da uyan harika bir sözle başlayalım. Teknoloji, insani deneyimin temel bileşenidir. Ne kadar doğru değil mi? Düşünsenize. En ilkel atalarımızdan beri DNA'mızda var olan bir şey bu. Sorunları görmek ve onlara bir çözüm, bir alet bulmak. İşte bizi ileriye taşıyan temel içgüdü tam olarak bu. Peki ama bu deneyimi, yani bizim bugün yaşadığımız dünyayı en çok ne şekillendirdi? İşte bu sorunun cevabı tarihin akışını tamamen değiştiren bir avuç kilit icatta saklı. Hadi şimdi o icatlara yakından bakalım. Evet, ilk bölümümüz temellerin atılması. Yani her şeyin başladığı yere gidiyoruz. Medeniyet dediğimiz o devasa yapının, hani o en alttaki, en sağlam temel taşlarına bakacağız şimdi. Ateş. Ya bu sadece bir icat değil, aslında bir keşif. Ama insanlık için her şeyi değiştiren bir keşif. Düşünsenize, bir anda ısındınız, karanlıkta güvendesiniz, yırtıcılar sizden korkuyor ama asıl olay ne biliyor musunuz? Pişirmek. Yemekleri pişirince onlardan çok daha fazla enerji alıyorsunuz ve bu da o muhteşem beynimizin daha hızlı gelişmesini sağlıyor. Yani ateş bizi kelimenin tam anlamıyla daha zeki yaptı.
Ateşten sonra bir başka devrim. Tekerlek. Aslında ilk amacı çok farklıymış, yani bildiğimiz çömlekçi tekerleğiymiş ama sonra biri çıkıp yahu biz bunu yan çevirip altına taksak ne olur demiş olmalı ki işte o an dünya değişti. Mesafe diye bir sorun kalmadı. Ticaret patladı, şehirler büyüdü, dünya resmen küçüldü.
Ve şimdi size çok basit ama inanılmaz önemli bir şeyden bahsedeceğim. Çivi. Evet, bildiğimiz çivi. Belki aklınıza bile gelmez ama bir düşünün. Çivi olmasaydı sağlam binalar, büyük gemiler nasıl yapılacaktı? O küçücük metal parçası sayesinde ilk defa bir şeyleri kalıcı olarak bir araya getirmeyi başardık. Medeniyeti adeta birbirine çiviledik diyebiliriz. Evet, ikinci bölüm. Zihnin ve dünyanın genişlemesi. Artık temel ihtiyaçlarımızı karşıladık, etrafımızı şekillendirmeye başladık. E şimdi sıra neye geldi? Daha fazlasını görmeye. Ufukları genişletme zamanı.
Görülmeyeni görmek, işte optik lenslerin yaptığı tam olarak bu. Basit bir cam parçasının işlenmesiyle hem yıldızlara bakabildik hem de gözle göremediğimiz mikro dünyayı keşfettik. Yani bir yanda evrenin sonsuzluğu, diğer yanda bir su damlasının içindeki yaşam. Lensler bize sadece daha iyi görmeyi değil, dünyayı bambaşka bir gözle anlamayı öğretti.
Şimdi bakın, bu zaman çizelgesi bilginin nasıl bir zincirleme reaksiyonla yayıldığını harika anlatıyor.
Önce pusula sayesinde bilinmeyene yelken açtık. Yeni yerler bulduk. Sonra o bilgileri kağıda yazdık ki kaybolmasın. Ve en son matbaayla o kağıtları binlerce, on binlerce kopya basıp herkese ulaştırdık. Bilgi artık sadece bir avuç insanın tekelinde değildi. İşte bu gerçek bir devrimdi.
Ve geldik üçüncü bölüme, güç çağı. Burada artık kas gücünün, rüzgarın sınırlarını aşıyoruz. İnsanlık dünyayı kökünden sarsacak yepyeni enerji kaynaklarını kontrol etmeyi öğreniyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü her şey hızlanmak üzere. Büyük motorlara gelmeden önce gücün biraz daha patlayıcı bir formundan bahsetmek lazım. Barut. Evet, ilk akla savaş ve yıkım geliyor ama barut aslında insanın kimyasal enerjiyi nasıl kontrol edebileceğini gösteren ilk büyük adımlardan biriydi. Bu güç sadece savaşta değil, inşaatta, madencilikte de kullanılarak doğayı şekillendirme yeteneğimizi arttırdı. İşte karşınızda her şeyi değiştiren iki motor. Bir yanda buhar makinesi, sanayi devriminin kalbi. Dışarıda yanan kömürle trenleri, fabrikaları çalıştırıyor. Ama sonra çok daha zekice bir fikir geldi. Ya yakıtı motorun içinde yakarsak? İşte bu içten yanmalı motor demek. Çok daha verimli, çok daha küçük. Bugün kullandığımız arabaların, uçakların atası. Gücü cebimize sokan teknoloji tam olarak bu. Ve 1879, bu tarih önemli. Çünkü bu tarihte insanlık geceyi fethetti. Elektrik binlerce yıldır bilinen bir doğa olayıydı ama Thomas Edison'ın ampulüyle birlikte onu evlerimize, sokaklarımıza soktuk. Bir düğmeye basarak karanlığı yok etme gücü. Düşünsenize, bu o zamanlar için büyü gibi bir şeydi.
Dördüncü bölüm, mesafeleri ve hastalıkları fethetmek. Artık dünya o kadar hızlandı ki en büyük iki düşmanımıza meydan okuma zamanı geldi. Uzaklık ve hastalık.
Alo, bu basit kelime dünyayı değiştirdi. Alexander Graham Bell'in telefonu sayesinde artık bir insanın sesini kilometrelerce öteden anında duyabiliyorduk. Uzaktaki sevdiklerinizle konuşabildiğinizi, acil bir haberi anında verebildiğinizi hayal edin. Uzak kelimesinin anlamı o gün sonsuza dek değişti.
İletişimdeki devrimden sonra sıra yaşamın kendisindeki devrime geldi. Aşı ve penisilin. Biri, yani aşı, daha hasta olmadan bizi korudu. Diğeri, penisilin ise küçücük bir yaradan ölebileceğimiz bir dünyayı, enfeksiyonları tedavi edebildiğimiz bir dünyaya çevirdi. Bu ikisi sayesinde insan ömrü uzadı, milyonlarca hatta milyarlarca hayat kurtuldu. Ve tabii ki hareket özgürlüğü, otomobil ve uçak. Biri bize istediğimiz yere, istediğimiz zaman gitme özgürlüğü verdi, diğeri ise bize kuşlar gibi gökyüzünde seyahat etme imkanı tanıdı. Artık sadece zenginler ya da maceraperestler değil, sıradan insanlar da dünyayı gezebilirdi. Gezegenimiz bir anda avucumuzun içine sığdı.
Ve geldik son bölüme.
5. Bölüm Yeni Ufuklar, Atom ve Bit. Şimdi en derine, yani maddenin kalbine ve bilginin en küçük parçasına iniyoruz. 20. yüzyılın dünyamızı yeniden yaratan iki büyük devrimine. Bugün içinde yaşadığımız dijital dünya aslında bir domino taşı etkisiyle kuruldu. Bakın, önce atomun içindeki inanılmaz gücü keşfettik. Sonra bu bilgiyi kullanarak yarı iletkenleri, yani modern elektroniğin beynini yaptık. O beyinler kişisel bilgisayarların içine girdi ve işlem gücünü hepimizin evine taşıdı. Son adımda ne mi oldu? İnternetle tüm o bilgisayarları birbirine bağladık. İşte bugünün dünyası. Her bir adım bir sonrakini tetikledi.
İşte böyle, ateşi kontrol altına almaktan evreni cebimizde taşımaya uzanan müthiş bir serüvendi. Gördük ki her büyük icat sadece bir sorunu çözmekle kalmıyor, aynı zamanda yepyeni dünyaların kapısını aralıyor. Peki, şimdi durup bir düşünelim. Tarihi şekillendiren bir sonraki büyük buluş ne olacak? Ve o buluş bizim dünyamızı nasıl baştan yaratacak? Bu sorunun cevabı belki de şu an birilerinin zihninde filizleniyordur, kim bilir.